Ve berekatuhu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hocam bir nihavet yapsaydın ya. Sen nihavet bakalım güzel yapıyordun aslında icrasını.
Hocam bir giriş bana bir
Güzel aşık cevrimizi çekemezsin demedim mi?
Hocam bugün sabah gelirken İshak
Bu aşk bir bahri ummandır. İze semâ'u fedarat ve izel kevâkibü tetherat ve izel biharu fuccirat.
İzel kuburu bu'thirat.
Heh. Heh.
Alimet nefsun kaddemet
Süm ve ehharat.
Ya eyyuhel insanu ma garrake bi rabbike
Bikel kerim.
ellezî halakake fesevvâke fe'adelek fî eyyi
Adelek suretin mâ şâ
kella bel tukezzibûne biddîn ve inne aleykum lehâfizîn.
din. Maşallah.
Kiramen katibîn.
Nihavent. Nihavent makam.
İnnel ebrâre lefî na'îm.
Bunu yapabiliyor musun Abdülhamit Hocam? Bu makamı yapabiliyor musun?
İnnel füccâre lefî
Bilmiyorum ki hocam.
Efendi Hazretleri'nin yaptığım Nihavet de Efendi Hazretleri'nin Nihavet okurmuş hep. İshak Hoca öyle diyordu.
Ve mâ hum anhâ gâibîn. Ve mâ edrâke mâ yevmuddîn. Thumme mâ edrâke mâ yevmuddîn.
Evet, karar sesi.
Yevme lâ temliku nefsun li nefsin
Sin şey'a.
vel emru yevmeizin lillah.
O lillah'teki H harfi aşağıda sole inecek. Lillah sol. İşte karar sesi demek o. Bitiş duygusu. Heh, la'da bırakırsan uşşak bırakmış olursun. Hicaz bitmiş oluyor. Çoğu makam la'da bırakır ama şey aşağı iniyor. Rasta öyle. Aşağıda sole bir tık da aşağı ineceğiz. Lillah sol. Tamam hocam maşallah.